Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine farklı bir içerikle karşınızdayız. Bugün şöyle bir içerikle karşınızdayım. Katıl butonundan üye kardeşimizin 5'te 5 maçına çıkacağım. Onun hesabındayım. Rakip 47.1 galibiyet oranlı geldi. Onun da son 4 maçını kazandığını görüyoruz. Bugün 5'te 5 maçına çıkacağız. Bakalım nasıl bir oyun bizi bekliyor olacak. Bu tarz videoların devamı için süper beğeni patlaması lütfen unutmayın. Bu arada şöyle yorumlar geliyor. Instagram'dan mesaj geliyor. Benim için puan kasar mısın? Parası neyse veririz vesaire tarzı mesajlar alıyorum. Arkadaşlar buna tabii ki de zamanım yok. Yani böyle bir şey yapamam. Ondan sonra ama 2000 lira verirseniz şov yaparım. Biliyorsunuz beni. Para her şeyden önemli. Kardeşimiz de katıl butonundan üye ve bizim kanalımıza yardımcı olduğu için böyle bir içi spikeri kapatmayı unutmuşuz.
Good evening to you and welcome.
Kapatıp geliyorum. Ulan kapatacak yerini bulamadım. Anasını satayım. Bir dakika susmuyor ya adam spiker. Ulan 2 dakika sus tamam. Neyse 5'te 5 maçı bir de yenilirsek var ya ayvayı yeriz arkadaşlar. Dilinden kurtulamayız. O yüzden haydi bismillah. Bu arada Lizarazu'yu oynatıyorum ilk defa. Ben çünkü çıkarmamıştım ana hesaba. Lizarazu harikasın. David Beckham attık. Attım pasımı, çok güzelsin. Gareth the Bale. Ben Gareth the Bale diyorum. Öyle daha çok hoşuma gidiyor. Steven Gerrard ortaya. Şimdi Patrick Vieira. Pasını verdi Lizarazu. Lizarazu pas. Of, bacak arayı da geçirdik. Aldım. Şimdi kanatta büyük bir boşluk. Patrick Vieira gidiyor. Attı. Oğlum Messi'yi attım lan. Şşş. Messi'yi attım. Ortayı tut. Eyvah. Offside. Offside. Aldık. Şimdi verdik pasımızı. Kanatta bir boşluk. Çok güzelsin. Verdim şimdi. Lionel Messi koydu omzu abi. Hoca. Faul değil mi? Peki aldım topu. Ortaya. Şimdi Beckham kaçarsa büyük tehlike olur. Beckham kaçtı bile. Pasını verecek. Geçmedi. Rummenigge basıyoruz. Oğlum maç çok hızlı başlamadı mı ya? Aldım. Verdim pasımı. Şimdi orada içeriye doğru gol pozisyonu. Messi gidiyor. Messi. Allah. Attık. Patrick Vieira. Kanatta bir boşluk. Şimdi içeriye. Bas. Bas. Oradan çıkarma. Sakın çıkarma. Oğlum çok rahat. Oyunu inanılmaz rahatlatmadı mı ya? En azından beni rahatlattı. Vallahi rahatladım. Romario. Kapattık ortayı. Şimdi Messi. Çok iyi gördü. Orada bir boşluk. Uzun gönderdi. Offside. Aa gol ya. Öncesinde offside. <laughs> Offside'miş öncesinde. Nasıl şaka?
Öteki dünyaya bir gittim, geldim.
Kanada süpersin. Lizarazu gidiyor. Lizarazu pas Beckham'a. Lizarazu sen hayatımızı kararttın bizim. Yapmadım lan bir şey. Yapmadım hoca. Lewandowski'ye yaptığımız faul. Koulibaly. Oraya atmaz diye vermedim. Kapatıyoruz. Puyol. Puyol pas. Orası karışır birazcık.
Aldım topu. Oğlum aldığım topa nasıl faul yapabiliyorum hoca? Aldığım topa nasıl faul yapabiliyorum? Yavaşlattım sandınız videoyu değil mi? Arada böyle şeyler yapıyorum. Pas verecek o. Pas. Orta. Yalnız çok iyi kesti be. Arkada bomboştu Romario. İyi orta gol getirebilir. PTC'yi biraz öne çektim. Tekrardan geri geldi. Bir daha öne çektim. Orta yumruğunu koydu. Yumruğunu masaya vurdu valla. Kapat. Şut. Savunma. Bir korner daha. Ya rakipte böyle çok fazla top kaldı mı? Neden bilmiyorum. Ben çok geriliyorum ya. Peter Cech'i biraz öne çektim. Orta. Cafu vurdu, uzaklaştırdı. Lionel Messi aldık. Aldık. Evet çocuğum. Hadi çocuğum yalvarırım lan. Hadi. Geriye. Bakalım Carlos neler yapacak. Omzu çok iyi koyuyor. Pas. Köşeden bastık. Şimdi araya aldım topu. Verdim pasımı da. Şimdi Beckham gidiyor. Beckham ortaya. Gerrard. Gerrard pasını verdi. Çok iyisin. Verdim tekrardan. Beckham. Arada boşluk. Gerrard. Gerrard kanada Cafu'ya. Cafu. Cafu ortaya. Şimdi Gerrard. David Beckham. Olmadı. Atak. Aha bizde. Cafu girdi. Verdim. Çok iyi. Tam yerleri Beckham. Tam yerleri. David Beckham. Gol atabilecek kadar bir baskı yapmadık. Ama David Beckham'ın muhteşem köşeye şutu. Pas. Aldık Beckenbauer'la. Bir pas daha geçmedi. Messi döner. Orta, son anda savunma. Beckenbauer'ın böyle hafif sol löbüne doğru çarpan top. Orta. Uzaklaştırdık. Atak devam ediyor. Şut. Ben de atarım dedi ama olmadı. Atalım, gördük boşluğu. Messi indirdi. Şimdi Rummenigge. Rummenigge döndüremedim lan bir türlü seni ha? Neden o tarafa dönmüyorsun? Gareth Bale. Bugün birazcık etkisizdi ama takım olarak birazcık etkisiziz. Verdik pası. Lizarazu. Attım. Çok güzelsin. Ortaya. Verdim pasımı. Şimdi Gareth Bale. İçeriye gol pozisyonu olabilir. Lionel Messi direğin yanından out'ta. Etkili pozisyon. Devam. Messi'nin bir golü var bugün. Abi Messi kralla da atamazsak hiç atamayız. Şöyle aşağı doğru.
Şurayı da tuttum. Offside taktiği de yaptım. Her boku yaptım. Başla artık ya. İndiririz. Güzel. 41. dakikada al çabuk, al çabuk, al. Tacı çıktı orta. Koş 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 koş. Attım. Şimdi Gareth Bale pasını verdi. Orada David Beckham var. Beckham pas çok güzel Patrick Vieira'ya. <clears throat> Hoca <clears throat> nasıl bir faul yaptıysa boğazda gıcık yaptı anasını satayım. Bu golü sevip de kavuşamayanlar için atıyorum arkadaşlar. Bu golü sevip de kavuşamayanlar için. Gareth Bale'e. İşte böyle vuracaksınız. Güzel şuttu. Kapatıyoruz. Leo. Tam olarak istediği de buydu. Leo gidiyor. Leo gidiyor. Pasını verdi. Rummenigge. Sen gerçekten inanılmaz bir detaysın. Messi'ye vermeden biz ilk yarı bitsin artık. Çok güzel paslaşıyor. Aldım. Aldım. Verdim. Şimdi attım. Messi o kadar bir şey yapmaya gerek yoktu. Ah ah ah. Neyse. Olsun, çıkardı. Daha iyi. Daha sindire sindire oynayacağız. İlk yarı 2-0. Bana göre 2-0'lık bir skor yok. Beckham şapkadan tavşan çıkardı. Ama Gareth Bale'in golü olsa çok tatlı olurdu. İkinci yarıya başladık. David Beckham pasını verdi. Çok güzel Lizarazu. Lizarazu. Oğlum Lizarazu da bayağı hızlıymış ha. Kanada Steven Gerrard. Gerrard çok güzel dönmedim be. Çok iyi dön. Ver artık faulü. Gareth Bale topun başında. Belki biraz önce atamadık ama. Peki buna ne dersiniz? Gareth Bale. İstediğim etkiye olmadı. Yukarısı boş. Attı hemen. Çok güzel paslaşıyor. Kapattık. Ortaya Patrick Vieira. Çok güzel gördü. Ortada boşluk. Patrick Vieira. Pasını verdi Steven Gerrard. Çok güzel bir top. Gareth Bale. Gareth Bale pas. Patrick Vieira attı. Şimdi Gareth Bale. İçeriye. Gol pozisyonu. Messi kaleci. Atak devam edecek. Zoom presimizi yapıyoruz. Yaptım, aldım. Hiçbir şey yok. Ortaya. Gareth Bale. Pas çok güzel. İyi top. Verdim pasımı. Şimdi Kanada. Oğlum ne güzel paslaştık lan. Araya çok iyi. Verdim. Şimdi Gerrard. Gerrard pas. Cafu gidiyor. Cafu baktı. Cafu son çizgi ortaya açtı. Gol pozisyonu olmadı. Atak devam edecek. Aşırtmayı neden orada aşırttı? Öyle fantastik goller arıyorum artık arkadaşlar. Yani bunu yapıyorum. Messi.
Uzun gönderdi. Aldık topu. David Beckham. Pas çok güzel. Orada Cafu var. Cafu ortaya. Şimdi Gareth Bale. Orta. Şimdi içeriye. Kanatta bir boşluk. Gol pozisyonu. Steven Gerrard girdi. Gerrard girdi. Pas. Son çizgi. Ortayı açtım. Oy, indir Messi. Pas. Birazcık ısındık sanki oyuna. Ortaya atacak. Ve şimdi kanada dönebilir. Tamam faul. Tamam kabul ediyorum faul. Eyvah. 62. 63. dakikaya girdik bile. Aldım. Eyvah. Şut. Allah'ın sevgili kuluyuz. Yemin ediyorum var ya. Beckenbauer o hatayı nasıl yapabilirsin ya? Hani normal şartlarda öyle bir hataya o kadar güvendim ki sana orada. Yapma böyle şeyler, gözünü seveyim. Kalp var bizde ya. Şöyle başlıyorum. Campbell. Pasını verdi Lizarazu. Lizarazu pas Patrick Vieira'ya. Aldım Patrick Vieira'yla. Çok güzel de gördüm. Şimdi bir pas. Bakın Messi'ye. Messi gördü Cafu. İçeride boşluğu gördü. Attı çalımı. Girdi. Ne yapıyorsun Gerrard? Ha yavrum ne yapıyorsun? Allah'ını seviyorsan ya. Attık. Gol pozisyonu. Gareth Bale. Önümde put gibi duruyor. Put gibi önümde duruyor ya. Var mı böyle bir şey ya? Gareth Bale. R2'leri can yakar. Şöyle baktık ön direkte. Gel yavrum gel. Sen gel. Rummenigge. Baktı. Pas. Gareth Bale. Gareth Bale. Oğlum çok tatlı vurmuyor mu ya? Ya hakikaten çok. Bak şimdi ortaya bakın. Ortaya bakın. Gareth Bale ortaladı. Kaleci Ter Stegen zorlanmadı. Offside taktiği yaptık. Kral. Sen var ya adamsın. 71. dakikadayız. 2-0 üstünlüğümüz var 5'te 5 maçında. Baskı ya, en azından biraz da böyle bir stres vardı. Şimdi adam 5'te 5 maçı kardeşim ya. Boru değil yani. Kapatıyoruz. İçeriye çok güzel. Şimdi verirse alırım. Kaydım önüne aldım. Harikasın. Çok iyisin. Muhteşem o. Pas. Çok güzel. Attım. Kanatta büyük bir boşluk. Ah be abi, kazulet gibi adam anasını. Çarpıyor illa ki. Sakin. Çok iyi. Aldım. Takımı bir tık ileri alıyorum. Güzel pas. Messi. Messi pas. Tekrardan içeriye baktı. Gol pozisyonu. Kaç oğlum. Attım. Cafu gidiyor. Cafu. Cafu aşırttı. Olmadı. Atak devam edecek. Gol mü lan? Ben aşırttım yalnız orada. Ha. Boru değil o. Ben bilerek aşırttım orada. Valla yemin ediyorum. Ama olmadı. Patrick Vieira sol ayağı kötü. Oradan vücudu falan. Bir oyun planı yapıp geliyoruz. Yerden başladı. Bu ona birazcık zaman kaybı oldu. Tekrardan gönderdi. Roberto Carlos.
Ortaya atacak mı? Wan-Bissaka. Oğlum adamları kontrol edemiyorum lan. Bissaka ne kadar hızlısın öyle. Bak bas. Buraya. Ay sokacağım tacını şimdi ha. Dakika 81. Şuraya atacak. Bak şimdi bir daha buraya. Oraya. Ortaya. Aldım. Nasıl pas ama? Süper. Şimdi attım. Messi. Messi pasını verdi. Çok güzel. Beckham. Pas geçti lan. Bir anda 87 kişi oldular. Zorlama bir pas. Müdahale yap. Eyvah. Kapatıyoruz. Ara top. Pas verecek. Bir daha. Campbell. Müdahale var mı? Out da olabilir ama. Hakeme bakıyoruz. Out verdi. Çok tatlı. Başladık. Beckenbauer. Pasını verdi Wan-Bissaka. Wan-Bissaka gidiyor. Ortaya. Patrick Vieira çok güzel. Tam olarak istediğim bu. Denenirdi. Aha! Aha! Attım. Nasıl ama faul? <laughs> Çaktırmadan faul. Araya gol pozisyonu. Lionel Messi baktı. İçeri girecek. Pas. Orada tekrardan bir pas. Geçmedi. Ronaldinho'nun inanılmaz bir orada fedakarlığıyla aldığımız top. Attım. Ara top. Girmedi. Girdim. Yalnız o penaltıydı ha. Neyse maç bitti diye bir şey demeyeceğim ama yaptığı hareket penaltıydı kalecinin. Sambacı Ronaldinho topun başında. Oy verdim. Ah ah ah. O kale ikisini niye boşuna yaptıysa. Maçta artık son anlar. Uzun gönderdi. Ve maçı 2-0 kazanmayı başarıyoruz kardeşlerim. Güzel keyifli bir müsabakaydı. 5'te 5 maçında birazcık da olsa stres yaptık tabii ki. Sonuçta kaybedebiliriz. Tabii ki de bu ucunda ölüm yok ama kaybedersek sıkıntı olur arkadaşlar. Kaybedecek kadar da oynamamışız zaten. İyi oynadık. Ve birazcık ilk dakikalarda bir baskısı vardı herhalde. Onun dışında bir baskı da olmadı. Hemen bakıyoruz. Messi ve Çeh full değildi. 35 puan birden alıyor. Güzel keyifli maçta izlediğiniz için çok teşekkürler. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.